Akıllı kablosuz hırsız alarm sistemi, Güler Güvenlik ile güvende hissedin.
Güler Güvenlik olarak, yaşam alanlarınızın ve iş yerlerinizin güvenliğini sağlamak için en ileri teknolojiyi kullanarak geliştirdiğimiz akıllı kablosuz hırsız alarm sistemi hizmetimizi siz değerli müşterilerimize sunmaktan gurur duyuyoruz. Güvenlik, sadece bir ihtiyaç değil, aynı zamanda huzur ve sükunet içinde yaşamanın temel taşlarından biridir. Bu bilinçle, sistemimizi en detaylı ve etkili şekilde tasarlayarak, sizlere maksimum koruma sağlıyoruz. Sistemimizin kalbinde yer alan hareket dedektörleri, çevrenizdeki her hareketi hassas bir şekilde algılar ve şüpheli aktiviteleri anında tespit eder. Bu sayede, evinizde veya iş yerinizde meydana gelebilecek herhangi bir hırsızlık girişimini önceden fark edebilir ve gerekli önlemleri alabilirsiniz. Manyetik kontaklar ise kapı ve pencerelerinizde oluşabilecek herhangi bir ihlal durumunda alarmı tetikleyerek ek bir güvenlik katmanı sağlar. Dış mekan güvenliğiniz için özel olarak tasarlanmış dış ortam dedektörleri ve dış ortam kızılötesi BİM dedektörleri, mülkünüzün çevresini 360 derece korur. Bu dedektörler, herhangi bir hareket veya girişimi tespit ettiğinde alarm sistemini devreye sokarak sizi ve çevrenizdekileri uyarır. Ayrıca, cam kırılma sensörleri sayesinde camlarınızda meydana gelebilecek herhangi bir kırılma olayını anında algılar ve sizi bilgilendirir. Bu özellik, özellikle camın zayıf olduğu veya cam yerine güvenlik filmleri kullanıldığı alanlarda ekstra koruma sağlar. Beklenmedik durumlara karşı da hazırlıklı olmak önemlidir. Su baskını sensörleriyle su sızıntıları veya su baskınlarına karşı erken uyarı sistemi kurarak, hem evinizi hem de iş yerinizi su hasarlarına karşı koruruz. Bu sensörler, suyun anında tespit edilmesiyle birlikte alarm sistemini devreye sokar ve olası zararın önüne geçilmesine yardımcı olur. Güvenlik sistemimizin dış mekanında yer alan dış ortam alarm sireni, yüksek ses seviyesiyle çevredeki herkesi uyarır ve hırsızlık girişimlerine karşı caydırıcı bir etki yaratır. Bu sirenler, hem hırsızları uzaklaştırmak hem de komşularınızı durum hakkında bilgilendirmek amacıyla tasarlanmıştır. En son teknoloji ürünü akıllı cep telefonu kontrolü özelliği sayesinde, alarm sisteminizi her an her yerden kontrol edebilirsiniz. Mobil uygulamamız aracılığıyla alarm durumunu anlık olarak takip edebilir, sisteminizi uzaktan yönetebilir ve gerektiğinde müdahalede bulunabilirsiniz. Bu özellik, güvenliğinizi her an yanınızda hissetmenizi sağlar ve acil durumlarda hızlıca harekete geçmenize olanak tanır.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
Gülergüvenlik.com.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.